Merhabalar arkadaşlar, İğne Oyalar Gülsüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel gösterişli bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. Yepyeni bir model, yepyeni bir video olacak bu arkadaşlar. Modele geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup yanındaki zili aktif ettiğinizde bundan sonra yapacağım bütün paylaşımlardan da anında haberdar olmuş olursunuz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basarak ve videolarıma kısa da olsa yorum yaparak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle güzel bir yazmam var. Tabanı e, böyle lacivert, üzerinde çiçekleri olan bir yazma. Cenk'in yazması arkadaşlar. E, iplerimin markası da Leylak ve Çizmeli diyerek hemen modelimin yapımına başlayalım. Evet hanımlar, başlayalım. Şöyle ben zürafasını çekip hazırladım. Hemen şu taraftan ipimi sabitlemekle başlıyorum. Bismillah da diyelim. Şöyle ipimi sabitledim ve arada bir tane zürafa atlayarak ikinci zürafama geçiş yapıyorum. Ve hemen tekrar içeriye batıp şöyle baş, başladığım yere geriye dönüyorum. Zeminimi oluşturdum ve buraya beş tane şöyle küçük küçük kirpikler yapacağız. Yaprak yapacağız ilk etapta. Ee, arkadaşlar modelim çok gösterişli, çok güzel bir model. Kesinlikle ve kesinlikle her çeyizde olması gereken bir model diye düşünüyorum. Ee, yapmalısınız, yaptırmalısınız. Ben sipariş almıyorum ama yapacak olan arkadaşlar bu modeli kesinlikle yapsın. Tavsiye ediyorum. Bakın arkadaşlar, beş tane kirpiğimi yaptım. Hemen en başta yaptığım kirpiğe şöyle bir geçiş yaparak geriye dönüyorum. Ve yine aynı yere şöyle minik bir kirpik yaparak ve yan taraftaki zürafa, yani kirpiklerimin içerisine batarak böyle zürafalar oluşturuyorum. Gösterişli bir yaprak modeli. Bakın bu şekilde yaptım. Ve tekrar yine baş tarafa gelerek yine bakın en başta kirpiklerimiz oluyor. Kirpikleri yaparak devam ediyorum. Yine aynı işlemi Bakın iki sıra geçtim. Kenardaki kirpiklerim beş tane olacak şekilde bu yaprağımı yukarıya kadar çıkacağım arkadaşlar. Şimdi ben bunu yapıp bitireyim. Videomuz uzamasın çünkü gösterişli bir model. Evet hanımlar, bakın bu şekilde yaprağımı yaparak yukarıya kadar çıktım. Sonraki aşamada iğnemi yine bu yuva kısmının dip tarafına alıyorum. İpimi aşağıya almam gerekiyor çünkü. Bakın bu şekilde ipi aşağıya aldım. Hiç kesmiyoruz. İpimizi bu şekilde aşağıya aldık ve buraya iki tane daha şu boyutlarda kirpikler yapıyoruz. Zemin kısmımız bu şekilde oluşuyor. Bakın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Ee, ara çimen modeline geçeceğim ve buraya şöyle yedi tane zürafa çekeceğim. dört, beş, altı ve yedi. Bakın yedi tane çektim. Tekrar bir tane daha zürafa yapıp, yani sekizinci zürafanın içerisine batıp geriye dönüyorum ve içine beş tane kirpik yapıyorum. Bu da ara çimen modelim olacak. beş tane kirpik yapalım arkadaşlar hemen. Evet, kirpiklerimi de yaptım bakın arkadaşlar. Tekrar arasına beş tane kirpik çekiyorum, e, zürafa çekiyorum bu sefer. Bu ara modelini açmak sizin elinizde kalmış. Ha, ne kadar e, mesafesini bırakırsanız <clears throat> o size kalmış. Ben iki tane bu kirpiklerden koyuyorum arasına. Sonra tekrar yedi tane zürafa çekip buradaki yaprağımı yapıyorum. İsterseniz ben üst modele geçeyim. Çünkü orası biraz meşakkatli. Ee, buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Hemen geliyorum ipimi değiştirip. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi şuralara, şu iki tane kirpiğe, bunlar tohum kısmı olacak. Ben bunlara sarı ipimle oyamı yapacağım. Bu kısmı da halledelim. Çiçeğimize geçeriz. Şöyle arkadaşlar bakın şu şekilde dört tane kirpik yapıyorum.
Üçüncü kirpiğimi yaptım. Ve şöyle de dördüncü kirpiğimizi yaptık. Bakın. Ve bunları topluyorum burada arkadaşlar. Hepsini şöyle ipimi atıyorum ve bunu şöyle üç kez doluyorum. Burada bir tomurcuk e, havası vermeye çalışacağım. Tohum ya da. Yaptım arkadaşlar, bakın. Ve hemen keselim biraz mesafe bırakarak ve altta kalan ipimi de hemen kesiyorum. Yan tarafına da aynısı işlemi uygulayacağım. Evet hanımlar, bakın e, tohumlarımı yaptım. Ara modelimin e, üzerine de dört tane kirpik yaptım. Şu üçüncü kirpiğin üzerine dört tane kirpik yaptım. Şimdi asıl önemli yer olan çiçeğimin yapımına geçeceğim. Çiçeğimin yapımı için makasımdan yardım alacağım arkadaşlar. Makasımı şu şekilde tutuyorum. Kırmızı iple devam ediyorum. Yazmamın içinde kırmızı renk var. Bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Şu birazca biraz e, uçtan değil de şu kalın kısmından beş kez saracağım bunu. bir, iki, üç, dört ve beş. beş kez sardım arkadaşlar. Dışarıdan da ses geliyor. Ve buradan iğnemi alıp şu aşağıdan iğnemi alıp şöyle düğüm atarak, bakın düğümümü attım ve hemen bunu buradan alıyorum. Çiçeğimi yapacağım. Halkayı oluşturdum. Şu fazlalık ipi de hemen buradan kesmek istiyorum. Fazlalık ip, ipimizden de kurtulalım bu aşamada. Halkamı oluşturdum arkadaşlar. Şimdi çiçeklerimin yapımına başlayabilirim. İçerisine bakın şöyle içerisine şöyle dört, dörder tane, yani şöyle dört tane kirpik yapıyorum. Şöyle ikinciyi yaptık. Üçüncü ve dördüncü kirpiğimizi de yapalım. Dördüncü kirpiğimi yaptım. Bakın.
Hemen şuradan en baş tarafa geliyorum tekrar arkadaşlar. Yaprakta uyguladığım şeyi buraya da yapacağım. En başa geldim. Ama kirpik yapmadan şimdi devam edeceğim. Kirpik yapmadan normal bir şekilde zürafalar yaparak yukarıya kadar çıkalım. Bu aşamada ipinizi biraz e, uzun tutarsanız e, kesip takma gibi bir derdiniz olmaz. Çünkü e, çiçeğimize fazla ip gidiyor. En tepe kısma kadar geldim. Bakın. Şimdi hemen yan tarafa iniyorum. Yan tarafa iniyorum. Çok çekmeyin. Şöyle hafif bir bombeli kalsın. Yan tarafa indim arkadaşlar. Yine aynı şekilde dört tane daha kirpik yaparak bu yapraklardan buraya beş tane yaprak oluşturacağız arkadaşlar. Yani etrafını döneceğiz bunun. Bu şekilde çok güzel ve gösterişli bir model. Ben çok sevdim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Yine bakın hiçbir değişiklik olmadan kirpiklerimi yaparak devam ediyorum. Şimdi ben videomun uzamasını istemiyorum. Ben bunları tamamlayıp geleyim isterseniz. Sonra bunu montelemeye geçelim. Bu şekilde bu yapraklardan beş tane etrafını döndüreceğim. Hemen geliyorum arkadaşlar. İkinci yaprağımı oluşturdum. Üçüncü yaprağım da oluştu arkadaşlar. Dördüncü yaprağım da oluştu arkadaşlar. Şimdi sonuncu yaprağı yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimi tamamladım. Gördüğünüz gibi çok güzel bir çiçek çıktı ortaya. Şimdi bunu nasıl montelediğimi size göstereyim hemen. Yazmamı alıyorum, daha önce yaptığım modeli. Bakın buradan da ipimizi kesmiyoruz. Şimdi şu iki tohumu böyle birleştirip çiçeğimin ortasından geçirmem gerekiyor. Aynen bu şekilde arkadaşlar, bakın.
Şu ip kısmını da aşağıya getirelim ki monteleme daha kolay olsun. Bakın arkadaşlar, bu şekilde e, çiçeğimi koyuyorum ve hemen zürafamı şöyle içeriden zürafama çok çekmiyorsunuz arkadaşlar montelerken. E, çiçeğin orijinalliğini bozmayalım. Buradaki ortasından, yani yaprağımın ortasından geçiriyorum. Çok çekmeden böyle diker gibi yapıyorum ilk etapta. Sonra onu sabitleyeceğim zaten. Diker gibi yaptım. Şöyle geliyorum kenara tekrar. Daha sağlam olmasını istiyorsanız şuradan bir kez daha geçirip diker gibi arkadaşlar, bakın elimle sonradan düzelteceğim. Bu şekilde sabitliyorum. Ve şöyle çevirip arkasına düğümümü atıyorum arkadaşlar. Bu kadar basit montelemesi de. İki kez dolayarak şöyle çekiyorum. İster ipi yakın, ister kesin. Yani biraz mesafe bırakarak kesin. Yakarsanız daha e, şey olur, sağlam olur diyelim. Bu şekilde arkadaşlar bakın şöyle hemen bu tarafa çekiyorum ve şu elimle düzeltme aşamasına geldi. Tohumlarımı ayırıyorum şu şekilde, daha net görünsün diye. Yaprağım da şuradan görünsün iyice. Görünsün istiyorum yaprağımın da bir kısmı. Bu şekilde modelimi bitiriyorum arkadaşlar. Şimdi ben size daha önce yapmıştım bunun, daha güzel size göstereyim, çıkartayım diye renklerini yaptım geldim arkadaşlar. Bakın aradaki mesafeyi de görün istiyorum. Şimdi sabit tutacağım, elimde bir düzelteyim. Şu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Şunu da şöyle tutayım. Resim çekmek isteyenler varsa alsın. Ben aralarını bu şekilde bıraktım. E, iki tane koydum. E, genellikle tohum kısımlarını sarı yaptım ve çiçeğinizin yanında hangi çiçeğinizi hangi renk yaptıysanız buradaki kirpikleri de o renk yapıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunun fiyatına gelecek olursak çok emek var. Yazmayı siz alırsanız böyle bir fiyatı böyle aralıklarla ve bu işçilikle yaparsanız yüz liradan aşağı yapılmaz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ben sipariş almıyorum. Yapacak olan arkadaşlara fikir amaçlı söylüyorum. Bulunduğunuz yöreye göre, e, işçiliğinize göre fiyatlar da değişir. Ona göre söyleyeyim arkadaşlar. Şöyle de koyayım kırmızısıyla birlikte.
Videomuzu sonlandıralım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolarımı beğenip paylaşmayı, kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.